Özellikle yani hadislerde vahiydir, gayri metlu vahiydir diyenlere bir hadis derlemesi yaptım. Yani onlara soracağım ben, yani madem hadislerde vahiy ise, onu Muhammed Aleyhisselam'a bütün bunları Allah söylettiyse bu sözlerin Allah'ın kitabıyla birebir uyumlu olması gerekir. Eğer uyumlu değilse siz yalan söylüyorsunuz ki yalan söylüyorlar zaten, iftira atıyorlar da ısrarla ve ısrarla bizi eleştirmelerine cevaben onlara biraz hadis eleştirisi yapacağım bugün biraz. Örneğin mesela Kur'an'da mesela Araf suresi 187. ayette kıyamet alametleriyle ilgili Araf suresi 187. ayet kıyamet alametleri diye sıraladıkları birçok hadisi çöpe atmak için yeterlidir. Neden? Çünkü Araf suresi 187. ayette kıyamet saatinin ansızın geleceğini söyler. Ansızın gelecek olan bir şeyin alameti olmaz. Alameti olan bir şeye siz ansızın diyemezsiniz. Dolayısıyla kıyamet alametleriyle ilgili sıralanan bütün rivayetler uydurmadır. Bunun yanında Nebi Aleyhisselam'ın gaybı bilmediğini söyler En'am suresi 50. ayette ki kıyamet alametleriyle ilgili rivayetler En'am suresi 50. ayette de çelişir. Yani Allahu Teala gaybı dilediği Resullerine bildirdiğini söyler ki bu bildirmeyi de vahiy ile yapar, yani kitapla yapar. Kitapla yaptığına göre kitapta böyle bir işaret yoksa ne diyoruz? Kıyamet alametleriyle ilgili hadislerin tamamı uydurmadır. Bunun yanında Muhammed Aleyhisselam'ın şefaat edeceğine dair hadisler de tamamı uydurmadır. Bu da Kur'an'dan onay almaz. Zaten kendi içlerinde hem Muhammed Aleyhisselam'ı şefaatçi edinirler. Başka bir rivayette de kızına bile şefaat edemeyeceğini söyleyen rivayet vardır. Yani diyorum ya, ihtilafın, bölünmenin en büyük sebebi rivayetlerdir. Birbirinin zıttını söyleyen birçok rivayet vardır. Yani şimdi Zümer suresi 19. ayete göre, Tevbe suresi 113. ayete göre, Zümer suresi 44. ayete göre Muhammed Aleyhisselam'ın şefaat yetkisi yoktur. En'am suresi 107. ayete göre özellikle sen kimsenin koruyucusu değilsin, sen kimsenin vekili, avukatı değilsin, cehennem halkından sen sorumlu değilsin gibi birçok ayetler Muhammed Aleyhisselam'ın şefaat edeceği iddialarını da çürütmeye yeter. Kaldı ki Muhammed Aleyhisselam Ahkaf suresi 9. ayette kendisine dahi ne yapılacağını bilmediğini söylemektedir. Kendisine dahi ne yapılacağını bilmediğini söyleyen Muhammed Aleyhisselam'ı şefaatçi edinmek, onun şefaat edeceğini iddia etmek ve bununla ilgili rivayetler öne sürmek Muhammed Aleyhisselam'a iftiradır. Yani öyle ilginç rivayetler var ki ben küçük bir derleme yapmaya çalıştım. Yani Buhari'de Ahmet bin Hanbel'in hadis kitabında geçen özellikle meşhur deve sidiği şifadır rivayeti. Yani şimdi hadisler de vahiy ise bu da mı vahiy yani? Allah mı söyletti bunu Muhammed Aleyhisselam'a? Kaldı ki biz Muhammed Aleyhisselam'ın böyle şey söylediğini de kabul etmiyoruz ki Muhammed Aleyhisselam din konuşmuştur, Kur'an konuşmuştur. Yani başka bir rivayette yine Ebu Davud'da geçen, Tirmizi'de geçen, Nesai'de geçen bir rivayet. İçerisinde köpek leşleri, kadın hayız bezleri ve insan pislikleri olan kuyudan su içebilirsiniz. Evde üçten fazla yatak olmamalıdır. Zira dördüncü yatak şeytanadır. <laughs> Yani evinizde üçten fazla yatak olmasın, dördüncü yatak şeytanın olur. Bu rivayet nerede geçiyor? Müslim'de ve Nesai'de ve Ebu Davud'da geçen bir rivayet bu. Mushaftaki Beyyine suresi eksiktir. Yine başka bir rivayette Mushaftaki Bakara suresinin 238. ayeti eksiktir. Yine başka bir rivayette Mushafta recim cezası olduğunu, yani zina yapanları taşlayarak öldürme cezası olduğunu, fakat keçinin bu ayetlerin yazdığı sayfayı yediğini söylüyorlar. Tabii ki nasıl olmuşsa Allah kitabını koruyamamış, ayetlerini sağlamlaştıramamış onlara göre. Bir rivayete göre Ahzab suresi eksikmiş, bir rivayete göre Bakara suresi eksikmiş. Yani içki içen bir kişi ilk seferde dövülmeli, ikinci seferde de dövülmeli, üçüncü seferde de dövülmeli, dördüncü seferde de dövülmeli, ancak beşinci seferde vazgeçmezse katledilmelidir. Nesai, Tirmizi ve Ebu Davud ve İbn Mace'de geçen bir rivayet. Şimdi baktığımız zaman Nisa suresi 43. ayet ne diyor? Ey inanıp güvenenler! Sarhoşken ne dediğinizi bilene kadar salata yaklaşmayın. Yani burada ey iman edenler diye bir hitap var. Oysa içki içenlerin dövülmesi, vazgeçmezlerse öldürülmesini söyleyen rivayet var. Fakat Nisa 43. ayet öyle demiyor. Sadece salata yaklaşmayın diyor. Biz şimdi Nisa suresi 43'e mi inanalım yoksa uydurdukları rivayete mi inanalım? Kişinin saç ve sakalının beyazlaması Allah tarafından bir lekelenmedir. Yani benim saçlarım da beyazladı. <laughs> Bu rivayette Müslim'de geçiyor.
İki yöneticiye birden onay verilirse içinden birisi katledilmelidir. Müslim'de geçen bir rivayet. Bu da Kur'an'a aykırıdır. Özellikle Kur'an'ın şurayı emreden ayetlerine aykırıdır. Ali İmran suresi 159. ayete aykırıdır. Şura suresi 38. ayete aykırıdır. Yani bir toplumda birden çok yönetici adayı olabilir. İstişare ile, seçimle yöneticiler tayin edilmelidir. Kur'an'ın istediği şuradır ki Kur'an'da Şura suresi var. Bu da Kur'an'a aykırı bir rivayet. Yani öyle rivayetler var ki derlediklerimin içinde. Yani burada söylemeye haya ettiğim rivayetler var. Unutulmuş bir sünnetimi hatırlatana 100 şehit sevabı verilir. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani şayet Nebi Aleyhisselam'ın bir sünneti varsa o da Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabını zaten unutanlar, onu raflara mahkum edenler, onu ölüler kitabına dönüştürenler, Muhammed Aleyhisselam'ın unutulmuş bir sünnetini hatırlatana 100 şehit sevabı veriyor. Kişi sabahleyin 7 tane acve hurması yerse ardından kilolarca zehir dahi içse ölmezmiş. Kertenkele katleden bir kişiye kaç vuruşta katlettiği dikkate alınarak Allah tarafından sevap verilirmiş. Bir de 100 şehit sevabı vardır diyen rivayet de var. Hadisler de vahiydir diyenlere ben bunu soruyorum. Yani bunlar mı vahiy? Kişi dinini değiştirirse katledilmelidir. Buhari'de geçer, Nesai'de geçer. Oysa dinde zorlamanın olmadığını söyleyen bir kitap okuyoruz. Bakara suresi 256. ayet. Dinin içerisinde zorlama yoktur. Dileyen girer, dileyen çıkar. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Kehf suresi 29. ayet bunu söyler. Kişi ishalden ölürse şehit olur diyen rivayet var. Kişi gurbette ölürse şehit olur diyen rivayet var. İbrahim Nebi 80 yaşında keserle sünnet olmuş. Bunu söyleyen rivayet var ki bunu İsrailiyattan kopyalayıp İslam'ın içine Muhammed Aleyhisselam'ın ağzına boca ettikleri bir rivayet. Kızların sünnet edilmesini emreden rivayet bile var. Ebu Davud'da geçer. Ümmetimin ihtilafı rahmettir diyen rivayet var. Oysa ki Ali İmran suresi 105. ayete göre ümmetin ihtilafında azap vardır.
Bir saat düşünmek 60 sene ibadetten daha hayırlıdır. Bu da bir rivayet. Ki bu rivayetin bir de tasavvuf versiyonu var. Tasavvufçular ne diyor? Şeyhin yüzüne bakmak 150 yıl ibadetten daha hayırlıdır. Yani değişik değişik versiyonları var bu rivayetlerin. Musa Nebi canını almaya gelen ölüm meleğine tokat atmış ve meleğin gözü çıkmış. Bu rivayeti geçen yıllarda yine bir Türkiye'nin meşhur bir cemaatinin şeyhine isnat etmişlerdi. Güya Azrail canını almaya geldiğinde Azrail'i kovmuş. Yani bilenler biliyor. Ben buradan ismini zikretmek istemiyorum. Köpeklerin katledilmesi gerektiğine dair rivayet var. Müslim'de geçer. Güvercinlerin şeytan olduğuna dair rivayet var. Ebu Davud ve İbn Mace'de geçer. Hayatında 3 kez tevbe etmiş bir kişi o dakikadan sonra ne kadar günah işlerse işlesin Allah tarafından affedilir. Bu da bir rivayet. Yani 3 kez tevbe edin, ondan sonra dilediğiniz kadar günah işleyebilirsiniz. Buhari ve Müslim'de geçen bir rivayet. Resim yapan bir kişi cehennemliktir diyen rivayet var. Oysa Sebe suresi 13. ayette Süleyman Aleyhisselam'ın heykeller yaptığını söyleyen bir dinin mensubuyuz. Dünya bir balığın üzerindedir. Bu balık başını sallayınca dünyada deprem olur. Yani depremlerin sebebi balığın sırtıymış. Allah ahirette Nebiye kimliğini kanıtlamak için bacağını açıp baldırını gösterir. Düşünebiliyor musunuz rivayeti? Yani ben söylemeye bile ar ettiğim bir rivayet. Buhari'de geçer, Müslim'de geçer. Nebi Aleyhisselam 30 erkeğin cinsel gücüne sahipmiş. Buhari'de geçen bir rivayet. Nebi Aleyhisselam nerede güzel bir kadın görse hemen eve koşar, Zeynep'le yatarmış. Yine Buhari'de geçen bir rivayet. Muhammed Aleyhisselam 9 tane zevcesi olduğu halde tek bir gecede kadınların hepsiyle, eşlerinin hepsiyle birlikte olurmuş. Yani şunu merak ediyorum. Yani Nebi Aleyhisselam bunu yaparken ertesi gün bunları sahabelere mi anlatmış? Süleyman Nebi Allah'ın yolunda cihad edecek bir erkek çocuk doğurtabilmek adına bir gecede 90 tane zevcesiyle birlikte olmuş.
Yine bu Buhari ve Nesai'de geçen bir rivayet. Bir kadın kendisine haram olması için yetişkin bir erkeği emzirebilir. Rivayeti görüyor musunuz? Yani yetişkin bir erkeği emzirebiliyor bir kadın. O zaman o yetişkin erkek kadına namahrem olmuyor. Cahiliye devrinde bir gün maymunlar zina eden bir maymunu recmetmiş. <laughs> Kendi cinsiyle ilişkiye girmek maymunlara yasak değil ki onlarınki zina olsun. Zina yapan evlilerin taşlanarak öldürmesini emreden ayet Ayşe'nin döşeğinin altında sayfada yazılı bulunuyordu. Nebi Aleyhisselam ölünce Ayşe onun defin işlemleriyle meşgul iken evin açık kapısından içeri giren bir keçi o sayfayı yedi ve böylece taşlama cezası Kur'an'dan çıktı ama hükmü devam ediyor. Yani Kur'an'da yok o ayet ama hükmü devam ediyor. Nerede yazıyor bu rivayet? İbn-i Mace'de ve Hanbel'de yazıyor. Keçinin yemesi sonucu Kur'an'dan çıkan taşlama ayetini Ömer Kur'an'a tekrar sokmak istedi ancak halkın dedikodusundan korktuğu için cesaret edemedi. Bu da Ömer'e atılan bir iftira. Bir grup maymun zina yapan bir maymunu yakalamış ve taşlama cezasını uyguluyordu. Onları bu haklı işte desteklemek için ben de taş atarak yardım ettim. Muhammed Aleyhisselam maymunlara yardım etmiş. Özellikle kadınlar hakkındaki rivayetlere geliyorum bakın. Yani özellikle ben mesela rivayetleri reddettiğim zaman bana karşı çıkan kadınlara bu videoyu kırpacağım, böyle kırpacağım bu kısmını, bir kenarda saklayacağım. Bana hadis inkarcısı, kafir diye saldıran özellikle kadınlara bu <laughs> videoyu atacağım. Yani düşünün, bir kadın bu rivayetleri kabul edebilir mi? Kadında, atta ve evde uğursuzluk vardır. İbn-i Mace'de geçer, Buhari'de geçer, Müslim'de geçer, Ebu Davud'da geçer, Tirmizi'de de geçer, Nesai'de de geçer. Eğer Havva olmasaydı hiçbir kadın kocasına ihanet etmezdi. Yani burada suçu kime atıyorlar? Adem'in yaptığı hatayı neye mal ediyorlar? Eşine mal ediyorlar. Bugün kocalarına ihanet eden kadınların sorumlusu Havva'ymış. Nerede geçiyor bu? Buhari'de geçiyor, Enbiya 1'de, Müslim'de geçiyor bir de bu rivayet.
Nebi Aleyhisselam savaşta kadınların ve çocukların öldürülmesinin bir sakıncası olmadığını söyledi. Buhari'de geçiyor ve Ebu Davud'da geçiyor. Namazın önünden kadın, eşek, siyah köpek, Yahudi veya domuz geçerse namaz bozulur. Erkeğe karısını niçin dövdüğü sorulmaz. Yine Ebu Davud'da geçiyor bu rivayet. Az önce okuduğum rivayet Buhari'de de geçiyor, Müslim'de de geçiyor, Ebu Davud'da da geçiyor, Tirmizi'de de geçiyor, Nesai'de de geçiyor. Yani namazın önünden kadın geçerse namaz bozulur diyen rivayet. Bir başka rivayet, insanın insana secde etmesi uygun olsaydı kadının kocasına secde etmesini emrederdim. Tirmizi'de geçen bir rivayet. Kadınların akılları kıt ve dindarlıkları eksiktir. Ebu Davud, Müslim, Buhari ve İbn Mace'de geçen bir rivayet. Cehennemliklerin çoğu kadınlardır. Buhari, Müslim, Nesai ve İbn Mace'de geçen bir rivayet. Cennette en az kadınlar vardı. Müslim'de geçen bir rivayet. Kadınlar sizin yanınızda esirler gibidir. Tirmizi'de geçen bir rivayet. Ey kadınlar, sizler cehennem odunusunuz. Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Nesai'de geçen bir rivayet. Yani bir kadın bu rivayetleri Peygamber Nebi Aleyhisselam söyledi diye kabul edebilir mi? Bu rivayetler Muhammed Aleyhisselam'a isnat edilebilir mi ya? Rahmet peygamberi, Allah'ın rahmetinin tecellisi olan Muhammed Aleyhisselam, muhteşem bir ahlaka sahip olan Muhammed Aleyhisselam bütün bu sözleri söylemiş olabilir mi ya? Erkek bebeğin sidiğini temizlemek için birkaç kez su serpin yeterli. Ama kız çocuğunun sidiğini temizlemek için onu çitileyin. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai hepsinde geçiyor. Oğlan çocuğu için birbirine denk iki kurban, kız çocuğu için bir kurban gerekir. Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'de geçiyor. Erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım. Buhari, Müslim ve Tirmizi'de geçiyor. Kadın bir günlük yola mahremi olmadan seyahat edemez. Buhari, Müslim ve Ebu Davud ve Tirmizi'de geçiyor. Kadın avrettir, dışarı çıktı mı şeytan ona musallat olur. Tirmizi'de geçiyor.
İşin bir kadına kalmışsa senin için yerin altı üstünden daha hayırlıdır. Tirmizi'de geçen bir rivayet. Herhangi bir kadın gereksiz yere kocasından boşanmayı isterse cennetin kokusu ona haram olur. Ebu Davud'da ve Ahmet bin Hanbel'de geçen rivayet. İşlerini bir kadına bırakan topluluk asla iflah olmaz. Buhari'de geçiyor. Kadınlar arasında iyi kadın 100 tane karga arasında alaca bir karga gibidir. Buhari'de geçiyor. Kızlara okuma yazma öğretmeyin, sonra sevdiğine mektup yazar. <laughs> Kızlara okuma yazma öğretmeyin. Çünkü kızlar okursa ne olur? İleride anne olur ve çocuklarını iyi yetiştirir. Siz bilinçli bir toplum istemiyorsunuz ki, siz güdülecek bir toplum istiyorsunuz. Ureyne ve Ukeyle kabilelerinden bir grup Medine'ye gelerek Müslüman oldular. Medine'nin havası onlara dokununca Nebi Aleyhisselam onlara deve idrarı içmelerini öğütledi. Adamlar develeri dağıttılar ve çobanı öldürdüler. Çobanı öldürdüler. Nebi Aleyhisselam onları yakalattı, ellerini ve ayaklarını kesti, gözlerini oydu, çölde susuz ölüme terk etti. Biz onlara su vermek isteyince de Nebi bizi engelledi. Görüyor musunuz? Nebi Aleyhisselam ne kadar da zalimmiş onlara göre. Bütün bu rivayetleri aslında var ya içimize sızan, yani Ali Şeriati'nin bir sözü olacak. Bir kişiyi yenmek istiyorsan ona iyi saldırma, onu kötü savun sözü var ya, aynen böyle işte. Yani İslam'a direkt saldıramayanlar Müslümanmış gibi gözüküp böyle saçmalıkları İslam'ın içine boca ederek aslında hem İslam'ı bozuyorlar hem de aslında bizimle alay ediyorlar. Az önceki rivayet Buhari'de ve Hanbel'de geçiyor. Hepimiz çobanız, sürülerden sorumluyuz. Güya Muhammed Aleyhisselam böyle buyurmuş. Oysa koyun olmayın diyen bir kitabı tebliğ eden Muhammed Aleyhisselam var. Yani ey iman edenler, bizi güt demeyin, bizi gözet deyin diyen bir kitabı tebliğ eden Muhammed Aleyhisselam. Bakara suresi 104. ayet. Ölü ailesinin kendisi için ağlamasından dolayı azaba uğratılır. Yani bir yakınınız öldü, siz onun için ağlıyorsunuz. O yüzden ölüye Allahu Teala azap ediyor.
Necim suresi 38. ayeti nereye bırakacağız? Fatır suresi 16, 17, 18. ayetleri nereye bırakacağız? Herkesin kazandığı kendine rehindir. Yani herkesin, hiç kimse başkasının günah yükünü yüklenmez diyen Kur'an'ı nereye bırakacağız? Altın ve ipek ümmetimin kadınlarına helal, erkeklerine ise haramdır. Müslim'de geçen bir rivayet. Kırmızı renkli elbise giymek harama yakın yasaktır. Yine Tirmizi ve Ebu Davud'da geçen bir rivayet. Bu iki rivayette Araf suresi 32. ayete göre ayete aykırıdır. İmamlar Kureyş'tendir diyen rivayet tamamen güç devşirmek için uydurulmuş güç savaşlarından, saltanat savaşlarından, saltanat mücadelesinden dolayı uydurulmuş bir rivayet. Az önce de söyledim. Şurayı emreden bir kitabı temsil tebliğ eden Muhammed Aleyhisselam, imamlar Kureyş'tendir diye bir söz söyler mi? Varis için vasiyet yoktur. Hanbel'de geçen bir rivayet. Oysa Kur'an Maide suresi 106. ayette vasiyet bırakmayı söyler. Nebi Aleyhisselam Medine'de bir Yahudi tarafından büyülendi, günlerce ne yaptığını bilmez durumda ortalıkta dolaştı. Buhari'de geçen, Hanbel'de geçen bir rivayet. Oysa Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam'a büyülenmiş diyenlere sen büyülenmiş değilsin diyen onlarca ayet var. Sen cinlenmiş değilsin, büyülenmiş değilsin, sen azgın değilsin diyen onlarca ayet var. Diri diri gömülen kız çocuğu da gömen de cehennemliktir diyen rivayet var. Ebu Davud'da geçen bir rivayet ki Tekvir suresi 8 ve 9. ayete göre aykırı. Yani ben bu konuyu daha fazla uzatmayayım. Yine var öyle birkaç rivayet de. Dikkat çekici bir durum var. Bu rivayetleri taradığınız zaman adaletle ilgili bir rivayete rastlamıyorsunuz. Sünnetullah'la ilgili bir rivayete rastlamıyorsunuz. Şirkle ilgili bir rivayete rastlamıyorsunuz. Çok ilginç. Çünkü kendileri zalim. Çünkü adaletten o yüzden bahseden rivayetleri yoktur. Sünneti Muhammed Aleyhisselam'a isnat ettikleri için sünnetullah diye bir rivayetleri yoktur. Kendileri şirk bataklığında yüzdükleri için şirkle ilgili bir rivayetleri yoktur hadis külliyatlarında.